Ülkenin bulunduğu durum, sosyoloji, siyasi rejime göre cihat gayet soft, gayet yumuşak, İslam'ı tebliğ anlamına gelebileceği gibi duruma göre, bağlama ve kontekste göre, ortama göre IŞİD modeline de kaynaklak edebilecek bir içeriği de var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de cihat hem bu genel anlamda dini gayreti ortaya koymak anlamına geliyor ama Gittikçe o konjöktürde Yahudilerle sürtüşmeler, Kureyş Mekkelilerle çatışmalar ve savaşlar neticesinde cihat eşittir gıtal anlamına da geliyor. Bildiğiniz silahlı çatışma. Fakat bizim gelenek Kur'an-ı Kerim'i şöyle okuyor üstadım. Şimdi biz sizle önce tanışıyoruz. Barış içinde ilk günlerimiz böyle hani arkadaşlığın cicim ayları olarak geçiyor derken aramızda menfaat çatışmaları giriyor. Bir şey oluyor. Başlıyoruz. Kavga. Süreç ama bu. Sonunda da birimiz birimizin hakkından geliyor. Kur'an-ı Kerim'in Müslümanlarla öteki arasındaki ilişki süreci böyledir.